BIST yüz endeksine bir bakalım. Haftalık grafikteyiz. Şu anda hem indikatörümüz hem de benim bölgelerimle birlikte ve aynı zamanda hareketli ortalamalarla birlikte detaylıca inceleyelim istiyorum. Haftalıkta baktığımız zaman aslında yatayda ilerliyor. Yani dokuz bin beş yüz seksen yedi seviyesiyle on bin yüz yetmiş yedi seviyesi arasında haftalardır yatayda. Biliyorsunuz bu tip durumlarda yatayda ilerledikten sonrasında kırılım hangi yöne olursa buradaki yataylık seviyesi kadar yükseliş ya da düşüş beklenir genelde. Şu anda ise hem hareketli ortalamaların arasında da sıkışmış, yani dokuz bin dokuz yüz on altıyı yukarı yönlü kıramamış iki haftadır bir düşüş yaşanmış ama aşağıda ise dokuz bin beş yüz yetmiş beş seviyesi de aşağı yönlü kırılamamış, iğneyle sadece ihlal etmiş. Şimdi dokuz bin dokuz yüz on altıyı eğer yukarı yönlü kıramazsa aşağıdaki destek bölgesi olan dokuz bin beş yüz yetmiş beşin kırılımı gelebilir. İlk geleceği hedef ise dokuz bin iki yüz yetmiş seviyesine kadar düşebilir. Daha sonrasında ise sekiz bin yedi yüz elli seviyesi kuvvetli destek bölgesi. Eğer dokuz bin dokuz yüz on altıyı yukarı yönlü kırarsa da yukarıda on bin yüz yetmiş yedi seviyeleri tekrar görülebilir.